Wait, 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 wait. What the hell?
Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu videomda bana her yayınımda sormuş olduğunuz sorunun cevabını bu videoda göreceksiniz. Abi arkadaşlık listende kim var? Abi Hyra ekli mi? Abi bu böyle mi? Bu videoda bütün arkadaşlık listemi göstereceğim. Fakat video geçmeden önce sizden şunu istiyorum. Sizin arkadaşlık listenizdeki en yüksek kupalı kişi kim? Bunu yorumlara yazarsanız cidden çok sevinirim. Bakalım aranızda kimin arkadaş listesindeki arkadaş en yüksek kupalı, ee, birlikte öğrenelim. Ve benim de zaten şimdi listemi göreceksiniz. Birbirinden ünlü isimler var. Ee, hadi o zaman videoya geçelim.
Hey! Okay. Um, uh,
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuna girdim ve şimdi arkadaşlık listemdeki herkese bakacağız. Yani dediğim gibi birbirinden ünlü kişiler var. Sizin arkadaşlık listenizde kimler var? Bunları da dediğim gibi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Ve bu arada şöyle bir şey yapalım. Eğer ki benim arkadaşlık listemdeyseniz e, yorumlara da yazabilirsiniz. Mesela otuzuncu saniyede ben kendimi gördüm gibi yazabilirsiniz. Bakalım siz benim arkadaşlık listemde hangi sıradasınız? Yani bunu da birlikte öğrenmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar hızlı şekilde başlayalım. Bu benim zaten listemin en üstü, fakat en alta doğru inmem lazım. Ve evet arkadaşlar, şu anda listemin en altına kadar indim görmüş olduğunuz gibi. Şu an listemde iki yüz doksan iki kişi ekli. Ve bu videomda tabii ki de iki yüz doksan iki kişiyi incelemeyeceğiz. Sadece size yüksek kupalı ve tanınmış, yani ünlü kişileri göstermeye çalışacağım. Ee, aranızda dediğim gibi siz de ekliyseniz e, hangi sırada olduğunuzu yazabilirsiniz benim listemde. Hadi o zaman arkadaşlar hızlı şekilde başlayalım. Ee, bu iki arkadaş e, dediğim gibi yüz T L bağış atarak eklediğim kişiler. Çoğu yaklaşık elli kişi falan yüz T L bağış ile eklediğim kişiler. Evet o zaman arkadaşlar hızlı şekilde başlayalım. İlk kişi arkadaşlar Taha Demirhan'ın yan hesabı. Ee, kendisinin bir buçuk milyon abonesi var. Ee, unutmazsam şu anda da kanalının fotoğrafını koyarım. Ee, kendisinin bir buçuk milyon abonesi var ve Brawl Stars içerik üreticisiydi. Ee, şu an pek fazla Brawl Stars içerik üretmiyor ama hesabı da bu şekilde. Bu yan hesabı hem de. Ee, birazdan da ana hesabını göstereceğim zaten. Ee, ilk olarak Taha Demirhan arkadaşlar. O ekli hesabımla yukarı doğru çıkalım. Ee, bu isimlerden inşallah unutmadığım vardır. Büyük ihtimalle bunların hepsi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, yüz T L bağış atarak eklediğim kişiler. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Ee, burada Nükleus var benim arkadaşım. Ee, şu şekilde yukarı doğru çıkalım. Kimler kimler var cidden göreceksiniz. Ee, bunlar sadece dediğim gibi bağışla eklettiğim kişiler. Yavaşça geçelim. Ee, onlar da videoda kendilerini görsünler. Evet, yukarı doğru hala çıkmaya devam ediyoruz ve bunları hala bağışla eklediğim kişiler büyük ihtimalle. Hala yukarı çıkıyorum ve tanıdık bir isim göremedim. Ve evet, burada Ümit'i gördük. Ümit arkadaşlar canlı yayınlara gelip yüksek bağış atan bir arkadaşımız. Ümit'e de buradan selamlar söylüyorum. Ee, şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Abi nerede bizimkiler? Cidden büyük ihtimal doksan kişi falan sadece bağışla eklemişim. Yukarı doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, burada Herzon var. Ee, Herzon'u belki bilmiyorsunuzdur. Fakat Herzon'la da bir tane video yapmıştık. Kendisinin iki bin kupa bulu vardı. Onunla birlikte bir tane video çekmiştik. Ve sezon sıfırlandı, adam bir daha iki bine kasıyor. Çok sosyopat bir arkadaş. Bu hesabı da bu şekilde bir level, bir seviye spike'ı bin otuz beş yapmış.
Ee, bin beş yüz müydü neydi zaten? Her zonda bu şekilde arkadaşlar. Yukarı doğru çıkmaya devam edelim. Ve evet, burada yeniden yüksek bir bağış atan arkadaşımız var. Efe Chapter var. Ee, video izliyorsan sana da selamlar. Şu şekilde yukarı doğru çıkalım. Bunların hepsi dediğim gibi yüz T L bağış eklediğim kişiler. Evet, sırada Kod Ömer var arkadaşlar. Oynamak lazım var. Ee, oynamak lazım var. Benim arkadaşlık listemde varmış. Ve bu arada onun da kulübü hacklenmiş abi. Evet, onun da kulübünü hacklemişler. <laughs> Bir tek kendimle Süleyman sanıyordum fakat e, Ömer abinin de görmüş olduğunuz gibi kulübüne hacklemişler. E, listemde de Ömer abi var görmüş olduğunuz gibi, hesabı da bu şekilde, çok fazla bir kupa kasmıyor gördüğünüz gibi. otuz rankı, hatta yirmi beş rankı bile sayılı iki tane varmış. Güzel. O zaman diğer kişilere geçelim. Yukarı doğru çıkıyoruz ve evet arkadaşlar, kanalıma büyük ihtimalle en yüksek bağış atan kişi Pasta var. Görmüş olduğunuz gibi Pasta'nın hesabını da göstereyim hızlı şekilde. Para babası Pasta. Bankayı soyuyor ve bize bağış atıyor. Evet, Pasta'nın hesabı bu şekilde, şöyle aşağı doğru indirirsek e, genel olarak otuz rank kasıyor. Yukarı doğru çıkmaya devam edelim. Evet, Titan var arkadaşlar. Titan oyuncu da e, benim arkadaşlık listemde var. Kendisi YouTuber ve creator. Hani görüyorsunuz zaten. E, unutmazsam e, bu YouTuber'ların hepsinin kanallarını koymaya çalışacağım böyle fotoğraf olarak. Evet, Titan oyuncu da arkadaşlık listemde. Bunun hesabını inceleyelim. Titan'ın hiçbir otuz rank yok mu? Aga be oğlum, siz niye kupa kasmıyorsunuz? Neyse, Titan'ın hesabı bu şekildeymiş. Evet, yukarı doğru çıkarsak evet O D G T R var, Okan var. Okan merhabalar. Oha, adamda şey var lan, Machiro'nun pini var. üç yüz lira bayılmış. Hiç gerek yoktu ama. Evet, burada da Okan var. Bu da resmi creator arkadaşlar. Yani Brawl Stars partneri ve Okan'ın üç tane otuz rankı varmış. Helal olsun. Bak Okan üç tane yapmış. Güzel. Okan'ın da şu anda kanalını büyük ihtimalle görüyorsunuzdur şu an ekranda. Devam edelim arkadaşlar. Yukarı doğru çıkmaya devam edelim. Bir sürü ünlü kişi var zaten. Daha yüz yetmiş kişiye daha bakacağız. Haberiniz olsun. Evet, burada da Lekma var. Lekma abi selamlar. Buradan eğer ki videoyu izliyorsan sana da selamlar. Burada birkaç tane küçük YouTuber var. Fakat onları göstermek istemiyorum çünkü video çok uzayacak. Listemde bir sürü YouTuber var zaten. Ee, burada Crocs var. Bunu yeni ekledim. Ee, kim olduğunu bilmiyorum ama <laughs> bu da bir partnermiş. Adam direkt almış lan bu kostümü. Neyse, bayağı da bir otuz rankı var mı abi? Yaklaşık yedi tane falan otuz rankı var. Güzel bir hesap var. Dediğim gibi tanımıyorum ama bu da bir partnermiş. Ve arkadaşlar Rido var. Rido e, şu şekilde hesabı var. altmış üç bin kupası varmış. Genel olarak tek hesaplaşmada videolar çekiyor. Zaten tanıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bayağı bir otuz rankı var. Hepsinin de bir videosu var zaten. otuz rank bol kasıyorum, otuz rank kit kasıyorum diye videoları var. İzliyorsan videoyu selamlar sana da. Hesabı bu şekilde, kanalda şu an büyük ihtimalle gösteriyorumdur. O zaman diğer kişiye geçelim abi. Birçok kişi var zaten ünlü. Yukarı doğru çıkalım. Burada bayağı bir oyuncular var zaten. Evet, burada abi Türkiye'mizin gururu Dynamike'ın kralı var abi. Oh My Mike var. Miraç sana da izliyorsan selamlar hocam.
Adamın tüm hesaplarında otuz beş rütbe Dynamike var. Çok yani değişik bir e, arkadaşımız. Cidden adamın tüm hesaplarında otuz beş rank Dynamike var ve kendisi J V X'te falan e-sporcularla birlikte kasıyor artık. Evet, Taha Demirhan'ın şimdi ana hesabı var arkadaşlar. Dediğim gibi e, kendisinin az önce yan hesabını gösterdim. Bu da ana hesabı. Kendisinin bir buçuk milyon abonesi var. E, bu şekilde otuz beş rank Larry Love atmış. Güzel. Hesabı da bu şekilde. E, şu şekilde yukarı doğru çıkalım abi. Dedim küçük YouTuber'lar da var, mesela Efe var burada. Ee, çok fazla göstermek istemiyorum. Cidden çok uzayacak video. Şu an büyük ihtimalle sekiz dakika olmuştur. Ben bunları kırpacağım. Yukarı doğru çıkalım. Evet, sırada ise Droxer var. Arkadaşlar Droxer de e, resmi creator, yani içerik üreticisi. Shorts üretiyor genel itibariyle. Çok fazla uzun videosu yok. Hesabı da bu şekilde, bayağı bir otuz rank varmış lan. Yaklaşık on beş tane falan otuz rank var. Ee, arkadaşlar Ömer'in hesabı bu. Ee, kanalına büyük ihtimalle koyarım buraya. Evet arkadaşlar, hızlı geçmem lazım. Sırada ise Alias var. Ee, Alias zaten bildiğiniz üzere YouTuber. Ee, kendisinin hesabı şu şekilde göstereyim. Çok fazla otuz rankı var mı? on tane falan var. Ama ben ondan baba proyum. Alias'la versus attık. Alias'ı yendim. Alias o yüzden artık gerçek baba pro benim. Hesabı da bu şekilde. Kanalını büyük ihtimalle buraya koyarım. O zaman hızlı şekilde başka kişiye geçelim. Cidden ilerleyemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, sırada dünya rekortmeni bir hesap var. yetmiş bir bin kupada bütün karakterleri bir level olan bir hesap var. Bu aşırı manyak bir çocuk. Yani bunun videosunu çekmiştim zaten. Her şeyi bir seviye olan bir hesap. Görüyorsunuz e, bu dünya rekortmeni Bilux, hatta benim listemde birinci kişi. E, ana hesabı bu yan hesabı arkadaşlar. Bu yan hesabı rekortmen. Ana hesabı da Fransa birincisiymiş arkadaşlar. Ben geçen videoda Almanya demişim ama Fransa'ymış. Evet, hesabı da bu şekilde, tüm karakterleri bir level, manyak bir hesabı var. O zaman hızlı şekilde devam edelim. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size hesap nokta com nokta tr'yi göstermek istiyorum. Arkadaşlar buradan ucuza Brawl Pass Plus ve elmasınızı gayet güvenilir şekilde ve ucuz şekilde alabilirsiniz. Buradan kategorileri seçin ve buradan Brawl Stars'ı seçerek e, dediğim gibi elmasınızı buradan alabilirsiniz. Aynı şekilde Brawl Pass Plus'ınızı da. Arkadaşlar elmas ve Brawl Pass Plus kısmınıza girdiğinizde bu şekilde görüyorsunuz, oyundan e, çok çok indirimli şekilde e, Brawl Pass Plus ve elmasınızı alabilirsiniz. Ve aynı yanı sıra arkadaşlar buradan çekilişler kısmı var. Bu çekilişler kısmına tıklarsanız burada YouTuber'ların e, burada çekilişleri mevcut. Ve yakında Brawl Stars'ın çekilişleri de gelecek. Önceden vardı, e, yeniden gelecek. Brawl Pass Plus ve elmas çekilişleri olacaktır. Hatta şu an burada benim eski çekilişimi görüyorsunuz. Bir tane Brawl Pass Plus, otuz üç elmas ve seksen sekiz elmas. Bu şekilde YouTuber'ların çekilişleri mevcut oluyor. Haberiniz olsun. Evet, burada Garloş var. Garloş bir gündür niye oyuna girmiyorsun? Evet, Garloş'un hesabı bu şekilde. Çok fazla. Oğlum üç ve üçü çok azmış lan Garloş'un. Niye böyle? yetmiş bin kupası var. Garloş'un kanalını koymaya gerek var mı bilmiyorum ama zaten biliyorsunuz. Hesabı bu şekilde iki, dört, altı, sekiz tane otuz rankı bulunuyor.
Ve bayağı da bir kupa kasmış lan. Bayağı bir dokuz yüz altmış. Güzel. Ee, Garloş'ta buradan selamlar dediğim gibi. Evet, kendimi buldum. Kendime geldim. Şimdi ben kendi listemde doksan sekizinciyim. Şimdi gayet iyi. Yukarı doğru hala çıkıyoruz hocam. Burada dediğim gibi çok güzel oyuncular falan var. Ama hepsini gösteremem. Sırada ise arkadaşlar e, Slorian var. Evet, Yunus abinin de profilini inceleyelim arkadaşlar. Yunus abi de bildiğiniz üzere resmi içerik üreticisi Brawl Stars için. E, bu şekilde bir hesap var. yirmi bir bin üç yüz cidden gayet iyi ve çift hesaplaşması. Eğer ki bu hesaplaşmayı kasmasaydı büyük ihtimal elli bin onun da üç ve üç olurdu diye düşünüyorum. Karakterlerine bakalım. Oha, otuz beş per. Abi Yunus abinin eskiden otuz beş atma videolarını izliyorum. Cidden çok iyiydi. Reza ile birlikte atıyorlardı. Abi şu videoları cidden hatırlıyorum. Cidden bayağı bir e, eskiden takip ettiğim bir kişiydi. Yunus abi selamlar sana da. Hızlı şekilde devam edelim. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Az kişi kaldı. seksene kadar geldik. Sırada Code No Mercy var. Bunu tanımıyorum. Ama bir YouTuber sanırım. Bir anda creator e, profili olduğu için istek atmıştım. E, kanalını bulursam e, gösteririm şu anda size de. E, karakterlerine bakalım. Bayağı bir otuz rankı var. Evet, bayağı bir YouTuber demek ki. Kaç abonesi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Kanalına hiç bakmadım. Fakat eski bir creator. Bakın burada kanalının görmüş olduğunuz gibi fotoğrafı var. Ee, gayet iyi. O zaman diğer kişiye geçelim. Sırada mister Up Gaming var arkadaşlar. Ee, bunun da yaklaşık bir küsür milyon abonesi var. Ee, zamanında benim abonem bu arkadaştan fazlaydı. Fakat kendisi Shorts kanalı full Shorts spamlayarak e, bayağı bir abone arttı. Ben, beni de geçti. Hatta bir milyon abonesi var şu an. Kendisini zaten belki tanıyorsunuzdur. Shortslarla birlikte bayağı bir büyüttü kanalı. Ee, bayağı da bir otuz rankı varmış. Hesabı da bu şekilde. Çok fazla da bir gezdirmek istemiyorum. Video çok uzuyor. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Ee, yukarı doğru çıkıyoruz. Kimler var? Bayağı bir oyuncu var. Görmüş olduğunuz gibi cidden bayağı. Fakat zirveye doğru çıkmaya çok az bir vakit kaldı. Sizin istediğiniz kişiler zirvede arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. İnşallah atlamıyorumdur. İnşallah milleti atlamıyorum yani tanıdık insanları. Hızlı şekilde çıkmaya çalışıyorum. Evet, şu an ilk yirmi beşe kadar geldik. Evet, yirmi beşte ise Süleyman Selim var arkadaşlar. Zaten tanıyorsunuzdur. Kendisi yeniden bir içerik üreticisi. kırk beş bin üç yüz üçü var. Güzel, bana yaklaşmış ama benim elli bin. Yani daha çok yolum var. Ee, kendisine hesabı da bayağı iyi zaten. Şu şekilde hesabını gösterelim. üç tane otuz beş mi var? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bayağı otuz beşi varmış ha. Hesabı zaten bütün hepsi otuz rank diye biliyorum. Evet, sadece bu iki karakteri yapmamış. Gerek yok bence zaten. Ee, hesabı zaten mükemmel yani. Çok fazla bir üstüne konuşmaya gerek yok. Adamın hesabı gayet iyi. Ee, Süleyman, sen de video izliyorsan sana da selamlar. O zaman hızlı şekilde yukarı doğru çıkalım. mister Colette var. Aga hızlı şekilde geçeceğim. Ee, ama söz etmek gerekirse kendisi yeniden bir YouTuber arkadaşlar. İçerik üreticisi değil fakat olmaya çalışıyor. Takip ederseniz güzel olur. seksen beş bin kupası var. Hızlı geçeyim, video çok uzadı. Evet, sırada Efecan Apple var arkadaşlar. Fakat şu an Shelly olarak değiştirmiş. Kendisini zaten bilmeniz yoktur. Kendisiyle on tane videodan fazla video çektim.
Yani Efecan'ı Türkiye'ye tanıtan ilk kişi benimdir zaten. Ee, V S falan attık, yüz bin izlendi kendisiyle. Evet, Efecan zaten tanıyorsunuz, çok fazla anlatmaya gerek yok. Hesabı, yeni hesabı bu şekilde. Sıfırdan kastığı bir hesap. Yani üstüne konuşmaya gerek yok dediğim gibi. Aşağıda ise kasmadığı karakter var. Bunları da kasarsa kendisi zaten yüz on bine doğru gidecek. Yani üstüne dedim ki çok fazla konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Efecan'ı da geçelim. Sona doğru geldik. Çok az kaldı. Evet, sırada bayağı burada iyi oyuncular var zaten. Bunlarla ara sıra kupa kasıyorum. Lengat falan var. Evet, YouTube Blizzard B S var. Bunu büyük ihtimal YouTuber fakat hiç tanımıyorum. Evet, <laughs> dediğim gibi geçelim. Evet, son üçe kalalım arkadaşlar. Evet, son üç. Evet arkadaşlar, sırada ise Scared var. İlk üçe geldik. İlk üç arkadaşlar çok iyi isimler zaten. Scared Wintraders'ı şekilde yüz bin kupa olan Türkiye'deki ikinci arkadaşımız. Hesabı zaten manyak bir hesap. Benim üç ve üçüm ondan fazlaydı fakat adam kupaya abandığı için beni de yok etti üç ve üçte. Aramızda iki bin üç ve üç var. Ee, inşallah ben seni geçeceğim. <laughs> Bayağı bir otuz beş. Hatta bütün karakterler otuz beş diye biliyorum. Hatta bir yayınında izliyordum. Bütün karakterler evet otuz beş rütbe, manyak bir hesap. Yani cidden biraz çimene dokunması <laughs> gereken bir arkadaş. Evet Scared, sen de videoyu izliyorsan e, sana da selamlar. Adamın hesabı manyak zaten, çok fazla bir konuşmaya gerek yok. Sırada ise arkadaşlar Hyra var. Hyra beni son yayınında kulüp e, açıp Türkiye birincisi kasıyorum yayınında beni arkadaş eklemişti. Teşekkür ederim. Ee, Hyra'nın hesabı üstüne konuşmak pek fazla istemiyorum. yüz yedi bin tane üç ve üçü var. Hani yılların oyuncusu, iki bin on yedi hesabı zaten. Hyra'yı tanımayan yoktur şu dünyada da zaten Brawl Stars oynuyorsanız. Hesabı bu şekilde. Yani manyak bir hesabı var. Yani çok fazla da artık kupa kasmıyor zaten sanırım. Oyunu saldı iyice. Yani kupa kasmasına da gerek yoksa adam tanınacağı kadar tanındı. bir milyondan fazla abonesi var. Bence bütün her şeyi tamamladı Brawl Stars'ta. Dediğim gibi anca eğlence içerikleri yayınlayarak büyük ihtimalle devam eder. Belki bir anda dünya birinciliğini kasabilir. Evet, Hyra da arkadaşlık listemde mevcut arkadaşlar. Ee, son yayında ekledi, görmüş olduğunuz gibi. Ekleyeli bir hafta falan oldu. Cidden arkadaşlık listeme de renk kattı. Son olarak arkadaşlar listemin en yüksek kısmında Bilux var. Ee, kendisini az önce göstermiştim zaten. Bir seviyeyle dünya rekoru kıran bir arkadaş. Ee, ve bu ana hesabı arkadaşlar yüz on dokuz bin, hatta yüz yirmi bin diyelim. yüz yirmi bin kupa ana hesabı var. Yan hesabı da dünya rekortmeni. Kendi ana hesabında bin yedi yüz kupa Daryl var. Aşağı doğru inersek bir sürü karakteri bin beş yüz. Aşağı doğru inelim daha da bin dört yüz, bin üç yüz ve en düşük karakteri sekiz yüz elli, onu da kasacak büyük ihtimalle bin üç yüz atar, onu da belki bin beş yüz atar. Evet, çok fazla konuşmaya gerek yok. Kendisi dünya sıralamasında zaten kasıyorlar. Hatta şeyle birlikte kasıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Sniper'la birlikte kasıyordu. Hesabı da bu şekilde. Manyak bir hesap dediğim gibi. Ve arkadaşlar e, bu videonun sonuna geldik. Bütün arkadaşlık isteğimi size gösterdim. E, arada kaçırdığım Tanınmış olan birisi varsa cidden kusura bakmasın, fakat listem bu şekilde. Evet, bu video dediğim gibi güzel bir like gelirse bu arada ee, bu videoyu her ay ya da ne bileyim her iki ayda bir yapabilirim. Liste sonuçta güncelleniyor her ay ya da ne bileyim her gün başka birisi istek atıyor. Daha yüksek birisi geliyor veya daha ünlü birisi listeme ekleniyor. Ee, o yüzden arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.